Sayın Genel Başkan'a sizlerin de soruları var, onları da sormaya çalışacağız. Bir hayli fazla. Çokça konuşulan, çokça sorulan, size çok da eleştirdiğiniz bir konu başladı. Bu 6284 numaralı ailenin korunması ve kadına yönelik şiddetin önlenmesine dair kanun.
Evet.
Siz bu 6284'e dair eleştirilerinizi, muhalefetinizi sürekli söylüyorsunuz ama mutabakat metninde 6284 yok. 6251 var. Yanlış mı gördüm ben?
Yok, mutabakat metninin en son halinde şöyle genel bir ifadeyle onlar kastediliyor. Sosyal politikalar kısmında aile bütünlüğünün korunması için mevcut yasalardaki aykırı hükümlerin ayıklanması, manevi değerlerimize aykırı fiillerin ve sapkınlıkların önlenmesi için yasal düzenlemelerin yapılması, süresiz nafaka konusundaki mağduriyetlerin giderilmesine öncelik verilmesi, milli eğitim müfredatının milli ve manevi değerlerimize uygun hale getirilmesi ve bu Dünya Sağlık Örgütü ile ilgili de toplum sağlığına ilişkin sözleşmelerin milli çıkarlarımıza uygun hale getirilmesi.
Spesifik olarak 6284 geçmiyor ama yanılmıyorum değil mi?
6284 diye kelime olarak, rakam olarak geçmiyor, evet.
6251'i gördüm mü ben?
6251'de sapkınlıklar dediğimizde o zaten. Sapkınlıkların önlenmesi diye burada yazan.
Nedir? Onu biraz açar mısınız? Yani 6251 nasıl bir sapkınlık şeyi tetikliyor?
Yani bu şeylerin örgütlenmesi, dernek kurması, bunlara mani olunmasıyla ilgili.
LGBT'yi.
6284'te ailenin bütünlüğünü bozan yasalar diye burada ifade ettiğimiz kısım.
Siz LGBTİ derneklerinin kapatılmasını istiyorsunuz değil mi?
Evet, tabii örgütlenmeleri, propagandasının yapılması, normalleştirilmesi, bu gibi şeylere karşıyız. Bunu zaten hep ifade ediyoruz. Ama maalesef geçtiğimiz dönemde 22 tane LGBT derneği açıldı. Bunların tabii önlenmesi lazım. Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanı'nın da gerçi çok açık ifadeleri var bizim kitabımızda LGBT yazmaz diye. Tam tersine de Millet İttifakı'nın efendim LGBT Türk aile yapısını bozar mı, niye bozsun diye Sayın Kılıçdaroğlu'nun ifadesi var. Sayın İmamoğlu'nun efendim eşcinsel evliliklere karşı değilim ama toplum hazır değil. Yani zamanı geldiği zaman bunlar da olabilir şeklinde <laughs> ifadeleri var. Tabii bütün bunlar da bizim Millet İttifakı'na ülkeyi teslim etmemek için böyle bir duruş sergilememizin sebeplerinden bir tanesi. Yani hem bizim mutabakat metnimizin kabul edilmesi hem de FETÖ'nün açıktan desteklediği, Bese Hozat'ın, Duran Kalkan'ın, PKK yöneticilerinin açıktan desteklediği, komünist, ateist, sosyalist birçok fraksiyonların içinde olduğu Millet İttifakı'na da Türkiye'yi teslim etmemek için de böyle bir pozisyon aldık. Bunu da açıklamalarımızda ifade etmiştik. Bizim mecliste gündeme getirmek istediğimiz konuların içinde bir de şeyler de var. Bu uzman çavuşların mağduriyetleri var. Kendilerinin kadroya geçirilmesi, 3269 sayılı kanunun revize edilmesi, taşeron işçilerin, aynı zamanda geçici işçilerin problemlerinin çözülmesi, kadroya geçirilmesi, stajyer, staj mağdurları, bunların mağduriyetlerinin giderilmesi, atanamayan öğretmenler, kamu mühendisleri bundan 20 sene önce neredeyse doktorlarla aynı maaşı alırken şimdi doktorların aldığı maaşın 3'te biri, 4'te biri kadar bir maaşta kalmışlar.
Stajyerler yazıyorlar size bol bol.
Bunların bu mağduriyetinin giderilmesi, bizzat geldiler, görüştük. Bütün bu kesimlerin mağduriyeti, korucular kendilerinin ücretlerinin düşüklüğünden ve birçok sıkıntılarından ifade ediyorlar, bahsediyorlar, bize raporlar verdiler. Onların mağduriyetlerine yönelik sahip çıkmak için de mecliste elimizden gelen gayreti inşallah göstereceğiz.